Amına kodumun götleri benim ya. Benim oğlum geç lan oğlum, sizin yapacağınız işi sikerim ha. Amına oğlum. Abi siz bunların ne yaptığını biliyorsunuz mu? Oğlum geçen gün Uber'den yemek alıyorum. Uber Eats'ten bir baktım amına koyayım. Patlak chips'in patlak evi yazıyor lan. Oğlum buna bunları bunları yaptığına bak ya. Şunları yap abi, bunları yaptığı, şunları yaptığına bak, sikerim amına korun bunların ya. Bu ne lan? Patlak Chips'in patlak evi. Bu ne lan? Bu ne lan? Yorgancı Chips'in patlak evi ne lan? Taşak mı geçiyorsunuz oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne? Oğlum şaka mısınız lan? Şunların yaptığına bak ya. Şaka mısınız oğlum siz? Deneyimlediğim en güzel yer yorganla içinizdeki patlağı dışarı vurup bütün acınızı yorganlardan harika. O... Bugün oradaydım, servis çok güzeldi ama bir çalışan var sürekli he diyor ve aşırı seksi ve bunun bu, bu ne bu, bu ne oğlum bu? Bu ne oğlum Google? Google yapacağın işi sikerim ha. Bu ne oğlum lan? Ucuz etin yahnisi yavan olur yenmez fakat yorganda delik vardı. Ya bu ne diyor lan? O size özel tasarım efendim. Bu ne oğlum? Yorganların üzerinde sıvı vardı, beğenmedim. Efendim Chips tarafından özel olarak yapılmıştır o sıvıyı lütfen evinizde güvenli herkes görebileceği yer.
Divan edebiyatının nadir ve harikulade eserlerinden güzel bir numune. Günümüzde pek çok tenkit yüzünden de. Bu ne? Bu hangi bu hangi dil lan? Dayı bu kadar da fazla. On numara hizmet. Ne hizmeti oğlum? Evim lan bu benim. Evim lan neyiniz? Oğlum benim evimi kerhane mi yaptınız? Amına korum bak sikerim ha. De. Ne hizmeti verdiğime mi bakayım? Nerede yazıyor hizmetimi ya? Gay, lezbiyen, organ. Abi bu ne? Abi bunu kaldırın. Bak sikerim yapacağınız işi. Bunu bak bunu kaldırın abi. Abi bunu kaldırın. Yorgancı Chips'in patlak evini amına koyayım ya. Abi siz şaka mısınız ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Abi bunu kaldırın lan. Numarayı ara. Hangi numara? Oğlum bu numara İngiliz numarası bile değil amına koyayım. Artı bir ne lan? Oğlum yedi yirmi dört açık kerhane yapmış bir de amına kodumun dal yara.
Ya dedi yalama, ya dedi yalama.
Ben hangi ara uyuyacağım?
Chat bunu kim yaptıysa silsin, o evde adamin esi var cocukları var kokayıp.
Allah'ım ya Rabbim ya. Amına koyayım. Geçen gün Uber Eats'te yemek order ettim. Sevgi dedi aşkım dedi burada niye patla yorgancı pat, Chips'in patlak evi yazıyor. Bir baktım. Yorgancı Chips'in patlak evi ya dedim bu ne lan? Ne?
Yenge ne dedi? Korktu oğlum kadın. Herkes bizim evin nerede olduğunu biliyor dedi. Korktu. Dedim Allah'tan dedim binanın evin numarasını bilmiyorlar. De. Paspasını biliyoruz. Paspası ne lan? Paspası ne lan? L G B T. Abi siz nasıl insansınız abi? Size yemin ediyorum bak. Allah belamı versin ki. Benim yerimde başkası biri olsa size hayatta katlanamaz ha. Ben size iyi dayanıyorum amına koyayım ya. De. Ama sevdiğim için katlanıyorum.
지면 되잖아. Touch, touch, hey, hey, touch, touch. Hey, you know you like it, huh?